Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Çubukçuları Bilgilendirme kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır arazide baya bir testlerdeyiz. Yeni çıkaracağımız e, sistem üzerine test yapıyoruz. Rabbim nasip etti, güzel bir sistem yakaladık. E, bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani dünyada böyle bir sistem yoktur diye e, kalıbımı basarım. Yani baya bir emek sarf ettik. Gecemiz, gündüzümüz yıllardır bunun üzerindeyiz. Hem tekli model olarak hem ikili model olarak e, çıkaracağımız, çıkardık sistemi. İnşallah hani ön siparişlerimiz var. Bizi tanıyan arkadaşlar arıyorlar. E, seri üretimine de geçmedik ama geçeceğiz inşallah seri üretimine. Bugün e, son testlerini yaptık e, arazide. Bu bölgeyi zaten bilen arkadaşlar, yanıma gelen arkadaşlar bilir. Burası test sahamız zaten. E, farklı yukarıda, ileride e, şu an kameraya çeken kardeşim Yusuf kardeşim var yanımda. Ee, sağ olsun e, yardımcı oluyor bana. Farklı farklı bölgelerde testlerini yaptık. Gayet güzel sonuçlar e, elde ettik. Şimdi kısaca Avcı üçü tanıtayım. Yusuf biraz yaklaş istersen. Çubuklara biraz netleştirelim. Şimdi Avcı üçümüzü zaten biliyorsunuz. Ee, bu farklı isim koymayacağız. Sadece Avcı üç son sistem e, diye adlandıracağım. Ya da işte ikili üç yüz dört krom çubuklarımız vardı. Buna da e, üç yüz dört krom çubuk son sistem diye isimlendireceğim. E, farklı bir yapıda geliyor. Sapı anlatmama gerek yok. Sapımız Avcı üçün birebir aynısı. E, olay komple üst haznede bitiyor. E, içerik değişti. Arkaya e, Avcı üçte işte kendi metalinden tapa varken bunda e, pirinçten gördüğünüz gibi tapa yapıldı. E, içerik değiştirildi. Ekstradan anten e, üç yüz dört kromdan yine mermi ucu şekilde üç yüz dört kromdan anten yapıldı. Teleskopik anteni e, kullanmadık e, bu çubukta. E, sebebini söyleyeyim. Burada e, nefes kontrolü olayımız var. Hepiniz biliyorsunuz. Bu nefes kontrolü olayını e, daha stabile, daha basit bir hale getirmek için e, böyle bir şey yaptık. Yani ben acemiyim, bende çubuk çalışmaz diyen herkes de ikili de tekli sistemde çok basit şekilde çalışacak.
Muhakkak ki bunların e, videoları falan gelecektir, kullanım videoları. Yine basitçe şöyle bir e, elinize gelecek olan söyleyeyim. Şöyle sapı, üstü, anteni ve e, şöyle bir plastik e, numune kutusu. Numune kutusunu açtığımız zaman içinden yine avcı üçte bulunduğu gibi yaylı aparat ve saf bakır numune gönderiyoruz. Yanında siz ekstradan e, bir gümüş ayarlayabilirsiniz. Şöyle yayı aşağı gelecek şekilde zaten yuvada yayın gireceği yer var bakarsanız. Bazı alan arkadaşlar soruyor nasıl takılacak diye. O yüzden anladım. Bunun da zaten bakırın da çentiği var şurada. Hani gümüş numunede bu gerekli mi diye soruyorlar. Gerekmez. Ee, ben bakır numunelerde bunu yapıyorum. Yerleştirdik. Ee, gayet sağlam bir antenimiz var. Ee, Avcı üçte anten kırılma problemi çok yaşıyorduk biliyorsunuz. Ee, gayet sağlam üç yüz dört kromdan üzerinden kamyon geçse bir şey olmaz. En fazla eğilir. Numune kutumuz bu şekilde. Basit bir şekilde taktığımız zaman çubuğumuzun duruşu bu şekilde. Ve şöyle tuttuğumuz zaman sabit, stabil, e, güzel bir şekilde. Bunun tabi e, kullanım falan gerçekten çok basit. E, zaten metal yakalama olayı çok harika bir şekilde. E, şu an kardeşim bile e, yanımda bayağı testlerime şahit oldu. E, güzel yakalaması. Sadece e, sabahtan beri bunun çeşitli antenlerim vardı. Anten arasında bir karar vermeye çalıştım. En güzel tepkiyi hangi antende verecek diye. Diğer antenler arabada e, göstermedim. Gerek yok. Çünkü en güzel sonucu bu antende yakaladım. E, yine ikili e, üç yüz dört son sistem krom çubuklarımız. Tabi bunlarda biraz e, test için hep bant sarmışım. Şimdi birazdan saracağım. Bant lekeleri var. E, şunun mesela e, hal hazırda vermişiz bunu. Ön siparişlerimiz var dedik. Avcı üçü de vermişiz ama yapımı isteyenlere hemen yapılacak. Yani bunlar artık son testlerimiz bitti. Ee, yine bunu da hemen kısaca e, anlatayım. Ee, yine arkalarında artı eksi olayımız var. Pirinç tapalardan yapılı. Eskiler mesela şunlarda plastik vardı. Ee, tabii şöyle bir modelimiz de olacak. İsteyene yani e, görüntü açısından söylüyorum. E, pirinç ve krom birleşimi şöyle.
E, bunların arkasına e, pirinç tapa yerleştirmiyor. Çünkü uyum sağlamadı testlerimizde. Bunlar da plastik tapa çok güzel uyum sağladı çalışmasında. Çünkü çok fark ediyor. Burası pirinç altı krom olarak e, sunuluyor. Bunlar da gayet başarılı son sistem olarak. Yani iki çeşit çıkarılacak. Bir bu şekilde yine yaklaştırdığımız zaman e, rulman yerleri e, kroma bağlı değil, yine pirinçten rulman yerleri yapılıp e, içine e, şuraya üç santimlik e, pirinç hazne yerleştirdik. Rulmanlar onun içine bağlı. İçerik var. Ayrıyeten de arkası pirinçten tapayla kapatılı. Bu da yine dediğim gibi e, iki santim kadar içerisine yerleştirilmiş, tornada işlenmiş pirinç, içerik ve tapa. Antenleri dört milim üç yüz dört kromdan yapıldı. Gayet sağlam. Bunlar çürümez, paslanmaz, bir şey olmaz. Dediğim gibi bunların e, testleri falan da bitti. E, Avcı üçün de testleri bitti. Bunu biz e, Kamil ustamıza göndereceğiz. E, gönderecektik hatta e, bugün ama e, bugün pazar mı Yusuf? Cumartesi mi? İşte bugün gönderecektik. E, arazide bizden bu videoyu aslında istedi. E, kullanım şeklini nasıl kullanacağız diye. Artık biz de pazartesi göndeririz kendisine. E, gayet sağlam e, bir şekilde. E, sadece ben bunları mesela bunlar e, önce yaptığım çubuklar antenlerini sabit yapmışım bunların. E, şunların antenlerini sabit yapmadım taşınması kolay olsun diye. Şöyle sadece yerleştirip bu şekilde kullanalım diye. Yani ben acemiyim diyen her insanda bu çok rahat bir şekilde çalışacak. Buna yüzde bir milyon eminim çünkü bunun üzerinde çok çalıştık ve değerli metal yakalama konusunda çok çok başarılı. Burada işte hemen e, elime ben bantlayacağım. Tabii bendeki hareketleri ben elime bantladığım için hareketleri değişebilir. Bendeki hareketleri sizi yanıltmasın. Sizde farklı hareketler yapabilir. Ben sadece kısaca çalışmasını e, anlatacağım. Ne şekilde çalışıp ne şekilde tepki veriyor diye. Yani gerçekten e, basit bir şekilde en acemi insanda bile Çok harika bir şekilde çalışacağına ben yüzde bir milyon eminim. Bayağıdır üzerinde test yaptık. Dediğim gibi çalışma sistemi bunlar da aynı, bu da aynı. Sadece model değişik. Bunu söyleyeyim. İsteyen ondan ister, isteyen bundan ister. Ee, videomu izleyen arkadaşlar videoya fiyat yazmayın arkadaşlar. Video yorumlarına fiyat e, yazmıyorum. Çünkü bugün çektiğim fiyatla e, işte bir sene sonraki aynı olmuyor, iki ay sonraki aynı olmuyor. Adam e, yoruma diyor sen bu fiyatı yazdın. Ekranda telefon numaramı bırakıyorum zaten. Telefon numarasından ya beni direkt arayın ya işte mesajla WhatsApp'ta ulaşırsanız fiyat konusunu e, alabilirsiniz. Ama oraya lütfen yorumlara fiyat yazmayın. Şimdi kısaca anlatayım. Bu arada her taraf kuru ot diken olduğu için mecbur çizmelerle e, geziyoruz. Çünkü bayağı bir diken. E, dediğim gibi artı altıda ve eksi e, modelimiz var. Bundaki en basit e, çalışma örneğini söyleyeyim. Şu an çalışmasını anlatıyorum. Yani arazide bir e, test çekmiyorum. Yani size geldiği zaman kısaca e, nasıl çalışacak çubuk sizde. Gerçekten çok basit çalışma olayı var. E, hani bizim bir nefes kontrolü olayımız var. Diğer çubuklarda şunu yapıyorduk. Şöyle bir nefes veriyorduk. Adamlar var, neyse gelsinler. Ee, bunlarda bu olayı yapmıyoruz. Bunda nefes kontrolü yaptığımız zaman çalışmıyor sistem. Bakın. Bakın nefes veriyorum. Çubuk yerinden oynamıyor. Tekrar yapıyorum. Yani eski çubuklarımı hatırlarsanız nefes kontrolü mutlaka yapmamız gerekiyor. İşte tam tersi. Bunda nefes kontrolü olayını verdiğimiz zaman bu sistem çalışmıyor. Bunda ne yapıyoruz? Kısaca çalışması. Bakın normal çubuğu kavradık. Kaldırdık. Dengede tuttuk. Önce bir sineklerden bir kurtulsak rahatsız ediyorlar. Bakın kaldırdık. Şöyle önce bir dengemizi sağlıyoruz. Bakın rahat. Elimi bak oynatıyorum, gevşetiyorum. Rahat bir. Şöyle çubuklar işte kimi yukarı kaldırıyor, kimi aşağı. Burada ayarlayın. Şu çubuğun uçlarını şöyle denge tuttuğunuz zaman şöyle dengeli tuttuk. Şöyle bir ayarladık. Tamam, çubuğumuz dengeye kavuştu mu? Kavuştu. Bundan emin olduk. Gözle gözlemledik. Burada yapacağımız tek olay, burada bir nefes alıp vereceğiz. Bak şu.
Bakın nefes alıp verdiğim anda çubuk harekete geçti. Dönerim bu tarafa. Ondan sonra devam ederim. Yani bu kadar basit. Bunda nefes kontrolü yaptığınız zaman çubuk tepki vermiyor. Tekrar dedim bak rahat olun. En acemisi bile. Hani zaten çoğu insan şu nefes kontrolünü beceremiyor. Şurada bırakamıyor. Bakın çubuk hareket bile etmiyor. O yüzden bak tuttuk. Kaldırdık çubuğu. Dengede tuttuk. Tamam dengeli mi? Kimi insan işte şöyle tutuyor. Öyleyse elle düzelttin. Ya da yukarıdaysa aşağı düzelttin. Şöyle yandan göstereyim ki net anlayasınız. Şöyle yandan tuttum bakın. Diyelim kaldırdınız. Çubuğun uçları havada fark ettiniz. İndir aşağı ya da aşağıdaysa kaldır yukarı. Tam dengeyi sağladık. Denge çok önemli bakın bu konuda. Dengede yapmanız lazım. Yani dengede zor bir şey değil. Şöyle gözlemlediniz. Tamam çubuğumuz dengede. Burada yapacağınız olay şu. Bak. Nefes almaya başlamamla çubuk yön veriyor zaten bak. Rahat bir nefes aldım verdim bak. Hemen yön verdi. Tekrardan bak kaldırdım dengeye. Dengeyi sağladım. Bakın nefes almamla çubuk yön verecek. Daha bırakmama şey kalmıyor bak. Bakın. Şu yönü vermiyorsa tutuşunuzda bir sıkıntı vardır. Ve hareket edeyim. Tamam. Çok da uzatmayacağım. Bununla bir tutuş yapalım. Ee, ne bulacak bize? Videoda çok uzamasın. Bundan sonra tekli çubuğu da bir anlatalım. Bakın aynı şekilde kaldırdım dengeye. Tuttum dengede. Bak basit. Burada ne kadar beklerseniz bekleyin. Şu dengeyi koruyun kendinize. El açısını koruyun kendinize. Dengeye sağladığınız zaman bak en acemi insan bile bunu yapamam diyen kimse olmaz. Güzel. Çubuk yön verdi. Döndüm yönüne. Yürümeye başladım. Yavaş yavaş beni takip edin. Bak, yine tek giderek gidiyor. Güzel bir kapatılış oldu. Bakın çubuk tam açtı kendini. Kapattı. Tam açtı kendini. Kapattı. Yine tam açtı kendini. Bak bu kapatıp kapatıp açıyor mesela. Dediğim gibi bendeki hareketler sizi aldatmasın. Sizde farklı hareketler yapabilir. Benim elde bant olduğu için e, şu otun olduğu yer. Sen burada kal. E, ben şuraya makineyi tutacağım.
Makine karıncalar baskınına uğramış. Şöyle şurasıydı. Biraz yaklaş, sesini net alsınlar. Net değerli bir sinyalimiz var. Ee, bir de şu olayımız var burada. Bakın. Ee, bunu nasıl anlatayım? Çubuğu tuttuk. Bununla ilgili tabi videolar gelir. Bu avcı için de geçerli, bunun için de geçerli. Bunu yürümeyeceğim, sadece göstereceğim. Ee, videonun çok uzamasını istemediğim için. Bakın çubuğu makineye bayağı karınca gelmişti. Çubuğu kaldırdık. Bakın kaldırdık. İyi bakın elime. Böğrüne dayadın şuraya. Dengeyi sağladın. Elimizi vücudumuza yapıştırdık, bileklerimizi. Buradan bir nefes alıp veriyoruz bakın. Çubuğumuz yön aldı. Bundan sonraki hareketi iyi izleyin. Döndüm. Kapattı. Açtı. Kapattı. Burada kaldı. Bekliyoruz biraz daha. Çubuk yön verecek çünkü. Bak şöyle olduğu zaman ne oldu? Kapattı, açtı, kilitlendi, orada kaldı. Şimdi yürüdüğümüz zaman bu pozisyonda biraz sakin yürüyoruz. Geldi. Yön aldı. Bakın kapattı. Açtı. Kapattı. Gördünüz mü? Burada kaldı. Burada yön alması için. Yani burada neyi anladık? Muhakkak dur şuraya bir makineyi vurayım. Neye düşmüş? Burada kalsın. Kıymetli değil mi?
Gayet güzel. Yani gerçekten yakalaması harika. Burada neyi anladık? Ee, neye gideceğimizi gitmeden biliyoruz. Yani sen burada çubuğu kaldırdığın zaman, bilekleri şuraya dayadığın zaman, dengeyi alıp nefes kontrolü verdiğin zaman, tamam mı? Yani tekrar yapayım, gitmeyeceğim ama. Geldim, bakın basit. Çubuğu dengede tuttuk, oynatmadık. Bilekleri şuraya dayadık. Çok basit. Burada bir nefes aldık bakın. Rahat bir nefes aldık. Çubuk yön aldı. Durdu. Döndük o yöne. Bakın sadece bekliyoruz burada. Bakın çubuk kapattı. Bak kaldık. Oynamıyoruz çünkü çubuk yön verecek. Tamam mı? Aynı yöne döndü. Bakın hatta ilerleyeyim. Bakın geldik. Büyük bir ihtimal demir hareketi aldık. Gördünüz mü? Yani ben yürümeden önceki hareketin aynısını burada yaptı. İşte bu büyük bir ihtimal demir dedik. Siz yürümeden önce işte bunun demir olduğunu gördünüz. O hareketi yaptı. Hemen çubuğu kaldırın, indirin, tekrar kaldırırsanız boşuna yürümüş olmazsınız. Gel buraya kardeşim. Hemen şöyle antenleri çıkardık. Şunu da şuradan hemen sökelim. Bazen e, çubuk elinize geçtiği zaman şöyle bant izleri olabiliyor. Hani ben unutuyorum temizlemeyi. İşte arazide test yaptığım için, banta sardığım için bu izler oluyor. Unutuyorum, kusura bakmayın. Bir bezle temizlerseniz sıkıntı olmaz. Ee, dediğim gibi e, şunu denememe gerek yok. Çünkü sistem bunu anlattığım birebir aynı. Sadece dediğim gibi model değişik. İsteyene. Bunun altında artı eksi varken bunda bir tane çizgimiz var. Çizgi sağ elde olacak. Yani çizgili olan artı oluyor. Ee, çalışma prensibi birebir aynı. Bunun da üretiminde büyük bir ihtimal antenini sabit yapmam. Şunlar gibi yaparım. Taşınması kolay olsun diye. Yine aynı şekilde bununla kısa tutayım. Arazi videoları gelir ama ben kısa anlatım yapıyorum. Bununla gitmeyeceğim, noktalamayacağım. Ama gerçekten e, başarılı bir sistem e, bu. E, bu farklı olarak elinize geldiği zaman bakın şu alt kısmını serçe parmağına dayıyorsun bunu. Serçe parmağına. Serçe parmağına dayadığın zaman parmaklarını birleştir. Çubuk bak şu kadar pay kaldı. Ama altı serçe parmağıma dayalı. Bunu bu şekilde kullanacağız.
Stabil olması için. Bu şekilde yine aynı şekilde kaldırıp bakın kaldırdık, dengede tuttuk sadece. Dengemiz bozuksa önce dengeye aldık, kaldırdık rahat bir şekilde. Burada rahat bir nefes alıp vereceğiz sadece. Dikkat edin de nefesi çekerken çubuk yön vermeye başlıyor. Burada döndüğümüz zaman yine ses çizerek bizi götürecek. İkinci unsur da aynı az önce bahsettiğim ikili çubuk gibi. Bakın kaldırdık. Bileğimizi böğrümüze dayadık. Tuttuk şurada. Burada şöyle bir nefes aldık. Yön aldı. Durdu. Yönüne doğru döndüğüm zaman bak sadece bekliyoruz burada. Çubuk kapattı. Geldi. Koluma vurdu. Kapattı. Geldi. Koluma vurdu. Kapattı. Bu büyük bir ihtimal değerli yakalamış. Onun hareketini yapıyor. İşte bu hareketi yakaladığınız zaman defalarca işte buna yürünür. Yani burada değerli malzeme yakaladığını söylüyor. Burada ufak adımlarla geldik, yürüdük. Şöyle devam ediyoruz. Takip edelim. Böğrümüze dayadığımız için biraz sakin adımlarla yürüyoruz burada. Yani büyük bir ihtimal ilk başta noktaladığımız yere geldi bu. İkili çubukla noktaladığımız yer burasıydı. Bakın. Yakalayabilir çünkü biz burayı kazmadığımız için yakalama şansı var. Bak salınımı görüyorsunuz mu? Patır patır vuruyor. Burada dört kere beş kere vurdu ve durdu yerinde. Yani şu hareketi yap, yaptığınız zaman yürümeden değerliye düşüp düşmediğini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Değil mi ustacığım?
Evet.
Evet, gayet olayımız bu. Gerçekten üzerinde uzun emek verdiğim sistem. Ee, Rabbim nasip etti. Böyle bir şey yakaladık. Şöyle hemen numune kutusuna koyacağız.
Bunların detaylı güzel araziler bulduğumuz zaman malzeme bulma videoları da tabii ki atılacaktır. İsteyen birebir gelip şu arazide benim denediğim gibi çubuklarımı kullanıp deneyip test yapıp götürebilir. Yeri uzak olanlar ise gelemiyorsa ücreti karşılığında biz çubuğumuzu alır, yanına gider, çubuğumuzu teslim eder, kendisine dersi veririz. Böyle bir şeyimiz de e, başladı yazdan dolayı. Okullar tatil oldu. Yani il neresi olursa olsun fark etmez. Dediğim gibi ücreti karşılığında. Hele e, hani ben bazen insanlara söylüyorum, diyor yol paranı verelim gel. Yani kimse yol parasıyla bir yere gitmez. Kimse kusura bakmasın. Yani usta çağırıyorsan ayağına, bu eğitimi alacaksan, bu malı alacaksan parana da kıyacaksın biraz bu işi öğreneceksen. Yani ücreti karşılığında ben bile ayağınıza gelir, arazinizde size bu sistemi öğretir. Birebir gözünüzle şahit olur, alırsınız. Biz malımızda yüzde bir milyon eminiz, e, kefiliz. Hiçbir sıkıntımız yok. İstediğiniz arazide kullanabilirsiniz. <coughs> Cümle aleme hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Bu sistem e, Rabbime hamdü senalar olsun böyle bir şey e, bana keşfettirdiği için, ilmime genişlettiği için. E, ekranda bırakacağım numaralardan bana ulaşabilir, sipariş verebilir, bilgi alabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız inşallah.